23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Atatürk diyor ki, egemenlik verilmez, alınır. Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir. Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. 23 Nisan 1920 ulusal egemenliğimizin simgesi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş gününü Mustafa Kemal Atatürk bir bayram olarak kabul ederek çocuklara gösterdiği değeri ve önemi, milletine duyduğu inancını ve sevgisini bir kez daha göstermiş bulunmaktadır. Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin geleceği, bugünkü çocukların doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmiyle büyük ve parlak olacaktır sözüyle çocuklarımıza olan güvenini ortaya koymuş ve ayrıca egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözleriyle de milletimize olan güvenini çok net bir şekilde ifade etmiştir. Tüm insanlığın ortak amacı olan barış ve kardeşlik içinde bir dünyanın kurulması siz çocuklarımızın eseri olacaktır. Sevgi dolu yüreğiniz, hoşgörünüz ve iyi niyetiniz barışın temelini oluşturacaktır. Sevgili çocuklar, hepinizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı canı gönülden kutluyor. Geleceğimizi emanet ettiğimiz siz çocuklarımıza sağlıklı, mutlu bir gelecek diliyorum. Sevgiyle kalın.
Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.